Bugün kendisiyle kendisinin Tarihselcilik Çelişkiler Bataklığı kitabı üzerinde, kitabı da şöyle göstereyim. Kitaba P D F'ine caner taslaman nokta com web sitesinden ulaşabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bu kitap üzerinden tarihselcilik üzerine hocamla konuşacağız inşallah. Hocam e, kısaca seyircilere e, tarihselciliğin bir tanımını yapabilir misiniz?
Şimdi tabii tarihselcilik başlığında kendini tanıtanlar e, tarihselcilik kavramının içini farklı şekilde doldurdukları için e, böyle tek bir tanım yapmak zor. Ama evvela ben tarihselciliği eleştirirken neyi eleştirmediğimi söyleyeyim. Oradan başlarsam belki tarihselcilikle neyi kastettiğim daha iyi anlaşılır. Tarihselcilik e, denince eğer ki bazıları Peygamberimizin tarihin bir döneminde geldiğini, o döneme mahsus da sorunları olduğunu, onları da çözdüğünü söylüyorlarsa, buna tarihselcilik diyorsa bunda bir sıkıntımız yok. Buna böyle bir şey <clears throat> e, karşı çıkmıyoruz. E, veyahut da e, Peygamberin verdiği bir kısım örneklerin, seçtiği örneklerin mesela o dönemde bilinenlerle alakalı olduğu söyleniyorsa, çünkü birçok, yani bir konuda birçok örnekten bir kısmı seçilecekti verilmek için. Ha bunda da e, bence bir e, sorun yok. Fakat sorun olan şey, bazı kendine tarihselci diyenler, Kur'an'ın yap şeklindeki emirlerini bugün onun zamanı geçti, yapmayabiliriz diyorlar. Ha nelere diyorlar bunu? Tabii ki yani tarihselciliğin zaten en önemli sıkıntılarından birisi o sınırı çizemedikleri için, yani şunlara diyebiliyoruz, şunlara diyemiyoruz şeklinde. Onun ne oldu zaten ona birazdan değineceğiz. Onu gösteremiyorlar. Ama mesela diyelim ki bir tarihselci diye ortaya çıkan bir kişi pekala şunu diyebilir. Yani domuz eti yemek o dönemde haramdı, bu dönemde domuzlar temiz, bunun niyeti budur. Yani yapmasak da olur diyebilir. Veyahut da ne bileyim e, nikah, dini nikahta o dönemde nikah bittikten sonra hanımların işte e, iddet müddeti beklemeleri, üç ay başı kadar söyleniyor. Ha, bugün onu beklemeseler de olur derse, yani Kur'an'ın bir yap emrini bugün yapmasak da olur derlerse durun orada yani. Sonuçta Kur'an'daki ifadelerin e, maksadı kadar içeriği de önemli deyip böyle bir tarihselciliğe karşı çıkarız. Yani ki bugünkü tarihselciler Kur'an'ın birçok yap emrinin yapılmayabileceğini, vakti geçtiğini söylüyor bir. İkincisi, bunların bir kısmı Kur'an'daki ahiret anlatımlarının adeta Araplara masallar olarak sunuyorlar. Veya Kur'an'daki kıssaların aslında mitoloji olduğunu, Kur'an'ın gerçek olmayan olayları gerçekmiş gibi o dönemdekiler işte ancak öyle anlar diye anlattığını e, ifade ediyorlar. Yani aslında birçok dinsizin dinsizlik adına söylediği şeyleri, ki yanlış anlaşılmasın, hiçbir tarihselciyim diyene dinsiz demiyorum, bu arada hiç öyle bir suçlu yok. Ama o benzerliği de yakalamamız lazım. Birçok dinsizin dinsizlik adına söylediğini tarihselciler İslam adına sanki söylenebilirmiş gibi sunuyorlar. Ha buradaki bakmamız gereken şeylerden birisi bu. Böyle bir bakış açısı gerçekten kendi iç tutarlılığı var mı?
Kelamdaki bir görüşü de bence, tefsirdeki bir görüşü de, e, felsefedeki bir görüşü de değerlendirirken en önemli kriterlerimizden biri bir şeyin kendi içinde tutarlı olmasıdır. Yani bir görüş şu, yani saygın ve beğenilen bir görüş olarak algılamamız için bence tutarlılığın olması lazım. Tarihselciliğin ben baştan aşağıya bir tutarsızlıklar yığını olduğu kanaatindeyim. O yüzden de kitabın başlığını işte tarihselcilik çelişkiler bataklığında e, şeklinde attım. Bir felsefecinin de en önemli e, değerlendirme kriterlerinden biri bir şeyi ele alırken onun iç tutarlılığının e, ne kadar başarılı olup olmadığını değerlendirmek yönündedir. O yüzden yani bir de ben tabii din felsefecisi olarak hele bunun bir de dini bir metinle alakası var bu tarihselcilik iddiasının. Tam da kendi alanımla ilgili bir konu olduğunu düşünüyorum. Yani nasıl ki tefsircileri, kelamcıları bu konuyu ilgilendiriyorsa felsefecileri, özellikle din felsefecilerini de ilgilendirir. Ve de bu konunun içine girdik.